Tamam. Çanakkale Çan ilçesi ikinci Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği İda Koyun Koç Panayırı'na geldik. Yarışmalar bitti. Yanımızda koçlar var. Dereceye giren koçları abilerimizle beraber, emektarlarımızla beraber sizlere paylaşmak istedik. Yanımda Volkan Salıkoç abimiz var. Hayırlı olsun abi, birinci oldunuz.
Abi sağ olun, teşekkür ederiz.
Her emeğin bir mahsulü var. Bugün de yarışma yapıldı. Sizin koçunuz abi özellikleri nedir? Hangi kategoride birinci oldu?
Abi Doğu Filiz yarışmasında birinci oldu. Benim yaşım üçe, e, koçum üçüncü aşıma gidiyor.
Kaç kilo canlı ağırlık var abi? Hangi kategoriye göre birincilik verdiler size?
Doğu Filiz kategorisine göre birincilik aldık abi.
Doğu Friz olarak. Tamam. İkinci abimiz hangisi?
Abi koyunlarda
Ben koyunda ikinci oldum.
Siz koyun. Bu taraf. Sizin isim neydi abi?
Mehmet Başaran.
Mehmet Başaran abi. Siz de Doğu Friz kategorisinde ikinci oldunuz.
Evet, evet.
Bu kaçıncı yaşında abi? Kaç defa aşım yaptı?
Bu daha birinci aşımı.
Birinci aşım yapıldı.
O on üç aylık.
Tamam. Çok güzel abi.
Daha genç hayvan.
Çok güzel abi. Üçüncü abimiz mi?
Üçüncü yok.
Üçüncü yok. Siz, sizin hangi kategori abi?
Yok, ben e, Bayramiç Muratlar Köyü'nden katılıyorum. İsmim Süleyman Pulat.
Tamam. Evet.
Ben e, Tahirova e, koyun evet yetiştiriciliğinde birinci geldim.
Kategorisinde. Çok güzel abi. Koyun birinciliğinde koç.
Yok, koç.
Sizinki de koç.
Koç, koyun da birinci geldi. Koç da birinci geldi bizim işletmemizde.
Çok güzel. Hayırlı olsun abi. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bir de koyun tarafına dönelim. Evet abi, isim soy isim neresi?
İsmail Öztürk.
Evet abi. Nereden katılıyorsunuz?
Çanakkale Bayramiç.
Bayramiç.
Yeniceköy.
Yeniceköy'de.
Evet.
Siz Doğu Friz
Doğu Friz koyunda ikinci olduk.
ikinci oldunuz.
Evet.
Hayırlı olsun abi tekrardan.
Sağ ol, sağ olun.
Şöyle hayvanını gösterelim. Tamam. Sizin abi isminiz?
Cihan Sevinç. Çanakkale Biga Çavuşköy'den Doğu Friz'de birinci oldu.
Koyunda birinci oldunuz.
Aynen, aynen.
Tamam abi, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun. Evet, burada da koyunları ve koçları paylaştık. İda Koyun Koç Panayırı'nın ikincisindeki Doğu Friz e, koyun ve koçları sizlerle paylaşmış olduk. Tebrik ediyoruz. Emeklerine sağlık. Üretmeye devam ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.